Bir gün eski bir sahafın tozlu raflarında siyah deri kaplı isimsiz bir defter buldu. Sayfaları sararmıştı ama ortasında altın harflerle tek bir cümle yazıyordu. Beni oku, hayatın değişsin. Merakına yenik düşüp ilk sayfayı çevirdi. Kendisiyle ilgili bir olay anlatılıyordu. Daha yaşanmamış, gelecekte yaşanacak bir an. Gözleri fal taşı gibi açıldı. İkinci sayfada ertesi gün olacaklar detaylıca yazıyordu. Okudukça defterde yazanlar gerçek oldu. Başta heyecanla karıştırdı sayfaları fakat her yeni satırda hayatındaki kontrolün elinden kaydığını hissetti. Bir gün defterin ortalarında hiç tanımadığı bir kişinin ismiyle karşılaştı. O kişiyle o gün tesadüfen tanıştı. Sonra defterin sonuna yaklaştıkça yazılar değişmeye, karanlıklaşmaya başladı. Son sayfada kendi adının karşısında "Burada biter" yazıyordu. O an defterin kalemi kendi kendine hareket etti ve yeni bir satır ekledi. Şimdi sen yazacaksın. Korkuyla kalemi eline aldı. Çünkü defterde ne yazarsa ertesi gün onu yaşıyordu. Kaderinin yazarı artık kendisiydi ama gerçekten özgür müydü? Yoksa defterin esiri mi olmuştu? Her kelime, her cümle onun hayatını şekillendiriyordu ve geri dönüşü yoktu.